Bu dersimizde Entity Framework Core ile Transaction kavramının kullanımına bakalım. İlk olarak Transaction nedir? Örneğin elimizde bir sorgumuz var, bir formumuz var ve form aracılığıyla 3 tane update sorgusunu veri tabanına göndermek istiyoruz. Bu sorgumuz tek bir form içerisinden gittiğini düşünelim ve biz her bir update sorgusundan sonra eğer gelip bir DB context üzerinden örneğin gelip save change'i çağırırsak bu durumda biz 3 sorgu içinde bir transaction kavramı oluşturmuş oluyoruz ve transaction kapsamı, kontrolü içerisinde bu sorgular veri tabanına gidiyor ve bütün update sorguları birbirinden bağımsız gitmiş oluyor. Ancak ben bütün update sorgularını birbirinden bağımsız olarak göndermek istemiyorum. Dolayısıyla gelip 3 tane sorgu için tek bir save change çağıracağım ve tek bir save change çağırdığım için ilk iki sorgu başarılı bir sorgu, ancak üçüncü sorgu başarısız bir sorgu. Dolayısıyla üçüncü sorgunun başarısız olması ilk iki sorgunun da veri tabanına bir değer güncellemesi yapmamasına neden oluyor. Yani buradaki oluşturduğunuz bir transaction kontrolü altında oluşturduğunuz istediğiniz kadar update, delete, insert sorgusu olsun. Bu sorgularından herhangi bir tanesi başarısızlığa uğrarsa hepsi için bu başarısız bir sorgu olmuş olur. Burada dikkat etmeniz gereken her bir update sorgusu için bir SQL cümleci oluşuyor. Tamam, bu gidiyor burada bir değer değiştiriyor. Gelip buradan bir değer değiştiriyor ama burası bir hataya neden olduğundan dolayı burada değişen değerler rollback denilen bir kavram ile geri alınıyor. Dolayısıyla transaction kavramı bu amaç için kullanılıyor. Şimdi gelelim bunu bir örnek üzerine görelim. Şimdi ben bu uygulamayı Northwind Database üzerinden yapacağım. Northwind Database'in scriptini ben ders altına ekleyeceğim ve bunu buradan alabilirsiniz. Bu script'i yapmanız gereken execute basıp bunu çalıştırmak ve benim için burada bir database oluşturacak. Refresh dediğimizde bakın buradan Northwind database'imiz oluştu. Şunu da gelip bir refresh diyelim. Tekrar table'larını bakın açıyoruz. Şöyle gelip ben product'ları kullanacağım buradan. Evet, buradaki bilgilerimiz geldi. Şimdi benim burada yapacağım uygulama, örneğin ilk 5 kayıt için bir güncelleme yapacağım ve burada yapacağım güncellemeler örneğin gelip buradan Unit in Stock alanında olacak. Burası bir sayısal tipte değer ve maksimum 32.767, yanlış hatırlamıyorsam maksimum alabileceği değer bu. Dolayısıyla ben bunun üzerine örneğin 32.000 gibi bir değer göndereceğim ve değer aşıldığında burada tabi güncelleme yapamayacak. Yani buranın veri kapasitesini aşan bir değer olduğundan dolayı buraya bir güncelleme gitmeyecek. Dolayısıyla örneğin ilk 4 için başarılı bir sorgu olacak ancak 5. için başarılı olmadığından dolayı buradaki güncellemeleri de geri almış olacağız. Ve gelelim şuradan ya Visual Studio Code ya da Visual Studio açabiliriz. Fark etmez. Şöyle proje diyelim. Console App diyelim ve gelip burada şöyle EF Core şöyle Transaction diyelim.
OK diyelim ve bir tane projemiz oluşsun. Buradan projemiz oluştu. Şimdi proje için şöyle sağ tıklayalım. Komut ekranı ilk başta açayım. Şöyle cmd diyelim. Gelip burada bazı paketleri ilk başta şöyle yüklememiz lazım. Paketleri şuradan direkt alacağım ben. Şöyle şu paketleri şöyle gelip şöyle yapıştıralım. İlk başta SQL Server kullanacağız. SQL Server Provider yüklenecek. Daha sonra Entity Framework Core Tools yüklenecek. Ve daha sonra da Design'ı şöyle yükleyeceğiz. Tamam. Bunlar yüklendikten sonra da gelip şunu şuraya alacağız. Şöyle yeni bir item group oluşturalım. Şuraya ekleyelim. Şunu kaydedelim. Tamamdır. Daha sonra şöyle gelip .NET Restore diyelim. Paketleri şurada çözümlesin. Ve gelip şöyle .NET ef /h diyelim ve komutlarımız geldiği zaman problemimiz yoktur. Tamam, şimdi biz gelip Northwind Database'ini uygulama tarafına şöyle aktaralım. .NET şöyle ef, daha sonra db context şöyle scaffold diyoruz ve gelip buraya bir connection string ekliyoruz. Direkt connection string'i şuraya aktaracağım ve gelip daha sonradan şöyle provider namespace'ini yazacağız. Microsoft nokta şöyle entity framework core nokta şöyle SQL Server diyoruz ve gelip şöyle bir boşluk O diyoruz ve gelip örneğin models klasörü içerisine burada scaffold işlemini yapsın. Yani database'in şeması uygulama tarafına aktarılsın. Tamam, gelip şuradan baktığımızda models'e baktığımızda bütün bizim klasörlerimiz burada. Şimdi gelip biz buradan şöyle Northwind Context üzerinden şöyle bir işlem yapalım. Şimdi gelip ilk başta şöyle using diyelim. Şöyle ctl nokta namespace'ini yukarıya alalım. Ve gelip şöyle db eşittir new db context diyelim ve burada bir sorgu yazalım. Örneğin var products diyelim ve veri tabanındaki şöyle products'lardan şöyle 5 tanesini alalım. Şöyle nokta tag diyoruz. Ctl nokta system linki yukarıya ekleyecek ve 5 tanesini istiyorum ve gelip sonda şöyle to list'i çağırıp şöyle bir listeye çevirelim. Şimdi daha önceden dedik ki bizim sorgularımız için zaten transaction kavramı oluşturuluyor. Yani bir otomatik transaction kavramı söz konusu Entity Framework Core'da. Şimdi bunu göstermek için bir tane biz herhangi bir transaction'a müdahale etmeden önce gelip şöyle bir transaction kavramının çalışıp çalışmadığını nereden bakalım? Şöyle profiler'dan bakalım.
SQL Server Profiler var. Şöyle Profiler çalıştıralım. Şimdi Profiler'da varsayılan olarak ilk geldiğinde şöyle bir tane trace oluşturuyoruz. Şöyle SQL Server'ı şu anda kontrol edecek ve standart template içerisinde bizim şu anda transaction kavramı kontrol edilmiyor. Yani gösterilmiyor. Show all events diyelim ve gelip buradan transaction'a gelelim, en aşağıda. Transaction'a gelelim ve buradan şöyle begin transaction'ları göstersin. Yani başladığını ve bittiğini göreyim. Daha sonra commit kısmını göstersin ve rollback'i burada göstersin. OK diyelim ve transaction için şöyle bizim için loglar gösterilmeye başlansın. Şimdi biz gelelim, burada sorgularımızı oluşturalım. Şimdi ilk başta şöyle bir for each oluşturacağım ve gelip burada bütün products'ları şöyle aldığım 5 tane product'ı da burada dolaşacağım ve burada product'ları dolaşırken hangi product üzerine güncelleme yaptığımızda burada söyleyelim. Örneğin şöyle updating product diyelim mesela. Is diyelim ve gelip burada product'ın şöyle ID numarasını yazdırabiliriz. Yani gelip item nokta product ID dediğimizde kaç numaralı product'ı burada update edeceğimizi ilk başta söyleyelim. Ve gelip burada bir güncelleme yapalım. Güncellememiz örneğin gelip unit in stock olsun. Artı eşittir. Şöyle 100 ekleyelim. Hepsinin üzerine, yani stok miktarının üzerine hepsine 100 eklediğimizi burada farz edelim. Ve gelip ben for each'ten çıktıktan sonra gelip burada db.saveChange diyeceğim. Bakın, burada güncellemeleri oluşturuyoruz. Yani burada güncellenen alanları işaretliyoruz 5 tane entity için ve gelip for each'ten çıktıktan sonra save change'i çağırıyoruz. Burada demek istediğimiz zaten bir transaction, yani bir save change çağırdığımız için tek bir transaction'ın kontrolü içerisinde bir tane güncelleme yapacağız. Şimdi gelelim uygulamada şöyle gelip .NET Run diyelim ve uygulamamı çalışsın. Uygulama çalıştığı zaman burada konsol ekranına tabi güncellenen ürünlerin burada bakın güncellenmesini burada söylüyor. Gelip buradan profiler'a baktığımızda transaction'ın başladığını, bittiğini, yani başlama işlemi tamam ve complete kısmına geldiğimizde bakın burada 5 tane sorgumuzun da burada oluşturulduğunu, update sorgusunun oluşturulduğunu ve bakın önemli olan burası, transaction'ın burada kabul edildiğini. Yani buradaki sorgunun veri tabanına aktarıldığından artık eminim. Şimdi gelip biz bu 5 tane sorgunun içerisinden herhangi bir tanesinin hatalı olduğunu şurada veri tabanına göndersek. Örneğin bu hatayı nasıl oluşturabiliriz? Mesela geliriz burada, eğer deriz burada item eşit eşit şöyle products'lardan örneğin dördüncüye, yani son product'a geldiğimiz zaman biz item nokta unit in stock'ına şöyle artı eşittir örneğin 32 gibi bir değer verelim.
Şimdi buradan baktığımızda unit in stun, şöyle definition'ına gidelim. Şöyle short'un aldığı maksimum değere bakalım. Biz buradan 32.767 gibi bir değer verebiliriz biz buraya. Biz bunun üstüne bir değer versek zaten uygulama şu anda derlenmez, hata verir. Dolayısıyla biz buraya 32.767 değil, örneğin 765 gibi bir değer verelim. Ve zaten bu database zaten hataya neden olacak. Bunu gelip şöyle kaydedelim ve gelip şuradan tekrar .NET Run diyelim. Ve gelip bakalım buradan hatalı olan tabii ki burada olacak. Biz tabii hatalı olan kısmı burada derlenmeyecek uygulama. Derlenmeyeceğinden dolayı gelip biz burada bunu bir try catch içerisine almamız gerekiyor. Örneğin gelip şuraya, şu kısma gelelim. Şöyle bir try ekleyelim. Ve şu catch kısmı içerisine şöyle hepsini alalım. Catch kısmını şöyle aşağıya alalım. Şuraya gelsin ve şurada bir hata olduğunu söyleyelim. Şöyle error diyelim mesela. Burada denetlenecek olan try kısmı içerisindeki sorgularımız burada oluşturulacak. Tamam, burada problem yok ve gelip for each'ten çıktıktan sonra en son save change'i çağıracağız. Ve gelip burada bir hata oluşturacağından dolayı ki bana bir sonuçta uygulama derlemesinde bir problem olmayacak. Hata olduğundan dolayı direkt catch'e düşecek ve catch'te de ekrana şöyle bir error yazacak. Şunu gelip .NET Run yapalım. Burada son sorguda burada bize bir error yazacak. Bakın burada updating, updating, hatta 5 içinde yazıyor updating'i ama daha sonradan bu error'a düşüyor ama uygulama yine çalışıyor. Yani sonuçta bizim burada bir transaction'ımız oluşuyor. Şunu kapatayım ben, temizlensin şurası. Şöyle CLS diyelim. Tekrar şöyle çalıştıralım. Şöyle temiz ekranda tekrar oluşsun. Evet, bakın burada transaction başlıyor ve burada bakın sorgularımız oluşuyor. Ama bakın burada commit edilmiyor. Biraz evvel hatırlarsın transaction commit ediliyordu. Burada rollback oluyor. Yani burada şu anda gönderilen 5 tane update sorgusunun hiçbiri veri tabanına aktarılmadı. Bunu veri tabanından tabii ki kontrol edebilirsiniz. Ancak burada zaten rollback olduğundan dolayı burada 5 tane update sorgusu için bir geri getirme işlemi yapıldı. Şimdi gelelim uygulama içerisinde save change'i biz en sonunda çağırdık. Dedi ki bir tane transaction oluştu ve transaction içerisindeki bütün işlemler burada kontrol edildi dedik. Gelip bu db save change'i burada değil de gelip örneğin şurada çağırsak. Yani her bir güncelleme işleminden sonra save change çağrıldığını düşünsek bu durumda ne olacak?
Bu durumda save change çağırdığı zaman her bir save change için bir commit oluşturulacak, bir transaction oluşturulacak ve o transaction içerisinde sadece o güncelleme yapılacak. Yani o item, o anki product içerisindeki örneğin bir numaralı item commit edilecek direkt. Ama hataya düşen kısım için bir rollback olacak. Yani diğer ilk 4 tane kayıt normal güvenli bir şekilde gerçekleştirecek ama son kayıt veri tabanına gitmeyecek. Gelip buradan .NET Run diyelim. Yine aynı görüntüyü alacağız. Ama gelip tabii şuradan şunu temizleyelim. Yine çalıştıralım. Evet, bakın transaction'lara bakın. Bakın burada en baştan itibaren bir tane transaction oluşturulmuş. Geldik, bakın bir tane update sorgusu. Commit transaction, yani bu sorgu aktarılmış, tamam. Aşağıya geldi, bakın bir tane daha transaction. Bu da commit olmuş. Buraya gelmiş transaction oluşturulmuş, commit olmuş. Üçüncü için. Dördüncü için de tamam ama bakın beşinci sorgu için burada gönderdiğimiz 32.000 gibi bir değer rollback olmuş. Yani burada sondaki update veri tabanına gönderilmedi. Çünkü bu her bir tanesi farklı bir transaction içerisinde gönderildiğinden dolayı, sondakinde hata olduğundan dolayı bu veri tabanına aktarılmadı. Peki biz burada gördüğümüz gibi bizim bir otomatik sonuçta burada bir transaction'ımız söz konusu. Yani biz burada ilk 4 tanenin diğer 5.'yi etkilememesi, yani her bir tane transaction'ın farklı olması için save change'i burada çağırabiliriz. Tamam ama ben sonunda bunu çağırmak istiyorum ama transaction'da 5 tane update sorgusu hiçbiri kontrol edilmesin. Yani herhangi bir transaction kavramında bunlar gitsin istemiyorum ben. İlk 4 tanesi için güncelleme olacaksa olsun. 5. için hata varsa hataya düşsün. Ben bunu istiyorum. Bu durumda ne yapmanız lazım? Northwind Context'e gelip şuradaki kısma gelip buradan database nokta automatic transaction enabled'ı gelip false yaparsınız. Ve gelip uygulamada yine en sona aldık biz bunu. Tamam. Gelip şuradan uygulamayı .NET Run'la şöyle çalıştıralım. Trace'leri şuradan yine temizleyelim. Ve gelip burada baktığımızda burada herhangi bir transaction olmadığını görüyoruz. Ve gelip burada baktığımızda ilk 4 tane sorgu hatalı olmadığından dolayı update yapıldı ama son sorgu için hataya düştüğünden dolayı burada herhangi bir güncelleme işlemi yapılmadı. Bir transaction içerisinde olmadığından dolayı burada birbirini etkilemeyen bir sorgu grubu oluşturmuş olduk. Peki şu anda transaction'ı biz burada kapattık ve transaction'ı kapattıktan sonra save change'i burada çağırmışsınız ya da burada çağırmışsınız. Yani her sorgudan sonra save change olmuş ya da for each'ten çıktıktan sonra save change çağırmış, arasında hiçbir fark yok. Sonuçta ortada bir transaction yok. Ama ben gelip burada transaction'ı otomatik olarak buradan false'unu eşitledim ve artık şu an transaction varsayılan olarak aktif değil ve ben bu transaction sürecini kendim yönetebilirim. Bunun için gelip şöyle using derim ve gelip burada örneğin var transaction diyelim.
Şöyle db nokta, şöyle database nokta, şöyle begin transaction deriz ve burada bir transaction başlatırız. Ve transaction'da şöyle en aşağıya gelip şöyle ekleyelim. Şöyle şurada şu anda bir transaction sürecimiz var. Ve burada save change'i istediğiniz yerde çalıştırın. Örneğin şurada gelip çalıştıralım. Burada gelip çalıştıralım. Nerede çalıştırdığınız önemli değil. Sonuçta bütün save change'ler bir transaction içerisine gidecek ve herhangi bir problem yok ise şuraya geldiğimiz anda biz gelip şöyle transaction nokta şöyle commit diyebiliriz. Buraya geldiğimizde herhangi bir problem yoksa, yani şu aşamaya kadar gelene kadar herhangi bir problem yoksa, zaten varsa catch'e düşer, yoksa buradan commit'i görür. Eğer bir problem varsa da transaction nokta şöyle rollback deriz ve bu güncellemelerin hepsini geri alırız. Burada şu anda gayet esnek bir yapıya sahip. Bu save change'i nerede, hangi sorgudan sonra çalıştırırsanız çalıştırın fark etmez. Tek bir transaction'ımız artık var. Sonuçta bu kapsam içerisinde bir begin transaction çalıştırdık ve istediğimiz zaman transaction'ı commit ediyoruz. Yani o aşamaya kadar transaction içerisinde oluşturulmuş bütün save change'lerin, bütün sorguların veri tabanına gerçekten kabulünü yap diyebiliyoruz burada. Eğer herhangi bir problem olduğunda da burada gelip rollback diyebiliyoruz. Ve gelip buradan şöyle .NET Run diyelim. Ve uygulamamızı şöyle şuradan trace hemen kapatalım. Bakın tek bir transaction çalıştı ve transaction içerisinde bakın bir sürü sorgumuz var. Şurada save change'i birkaç kere çağırdım ve her seferinde farklı farklı update sorguları oluşturuldu. Ama dikkat ederseniz bu sorguların her bir tanesi ayrı bir transaction içerisinde değil. Burada oluşturulan bütün sorgular hep bir transaction içerisinde. Burada oluşturulan sorgular tek bir context üzerinden olmak zorunda değil. Farklı oluşturacağınız, örneğin 2-3 tane context üzerinden yaptığınız sorguları da tek bir transaction içerisine alıp tek bir seferde commit edebilirsiniz. Burada herhangi bir problem olduğundan dolayı şurada herhangi bir problem var. Dolayısıyla burada rollback oldu. Yani burada oluşturduğunuz hiçbir update veri tabanına gönderilmedi. Son olarak özetlersek Entity Framework Core yapısı içerisinde transaction'lar otomatik olarak zaten aktif edilmiş durumda. Ancak siz gelip bunu pasif edip daha esnek bir yapı kendinize tabii ki kurabilirsiniz.